Evet, bugün sizlerle birlikte Cuphead oynamaya kaldığımız yerden devam ediyoruz güzel kardeşlerim. Bugün birinci adayı bitireceğiz. Aynı zamanda işte ikinci adada ilk boss'umuza da gireceğiz. Bilmem bir şeyler yapacağız işte. Burada çok garip insanlar var. Mesela burada balık tutan balık var. Şurada para tutan para var. Çok değişik insanlar var yani. Neyse boş verin. Şimdi ilk müze bölümümüze giriyoruz. İlk süperimizi alacağız. Bilmeyenler için bu müze bölümlerinde yapmamız gereken yani silahımız hayaletler geliyor ve silahlarımız bunlara karşı işlevsiz, gördüğünüz gibi işlerinden geçiyor. Bunlara peri atmamız gerekiyor. Pembe hayaletler var. Vay be. Sen açıklamasan bilmiyoruz zaten ha. Benim abi ben cidden şey almadım mı hiç ya? Oo. Şu oyunda bundan daha sıkıcı bir şey yok ya. Victory! Ne oluyor? Oh my god, süper olduk. Ya ben bir şey fark ettim. Arkadaşlar şimdiki Chalice'in DLC'deki Chalice var ya. Onun şey fazla mı çocuksu anlamadım ki, pek uymuyor şey. İşte hayale, buradaki haline, hayalet haline ne dersiniz ona? Ona pek uymuyor bence. Yani işte ne diyeyim işte, en azından ruj çizebilirlerdi, o zaman daha iyi olabilirdi falan. Şimdi birinci alan en sevdiğim boss'una giriyoruz. Cagney Carnation. Ağza bak ağza. Anasını. Uy, adam makineye tüfek oldu. Heh. O. Güzel vuruyor ha. Şey. Bunu süper. Allah. Abi adam süper. Adam bize tohum gibi bir şey al. Hop.
Ana. Geliyor abi, geliyor, geliyor. Ağır abi. Ah! Ulan. Ananı. Oha oha dur. Heh. Yani korktum lan bunu öleceğim diye. Buna ölürsem artık ne diyeyim. Bir dakika mı? Ulan oğlum. Aga cidden B mi aldım ya? Ben tekrar oynayacağım arkadaşım. Hem bir de şey video kısa oluyordur. Dur tekrar oynayacağım ben. Kabul etmiyorum. Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum. Ama fazla kısa olmadı mı? Ben Kerk'in canının bu kadar az olduğunu bilmiyorum. Bir de oyundaki en iyi setlerden biriyle bitirdim. Allah. Hop. Benden kaçmaz. Aha. Aha. Oğlum. Çok pis ana. İşler. Yalnız var ya şey. Roundabout ben baktım şeyden. Oyun sitesinden Roundabout iyi vuruyormuş lan. Bayağı iyi vuruyor. Al. Ana ana. Ha. Vur artık. Dong dang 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 dang. Eh öldü lan. Ne oldu? Ağlıyor, ne oldu? Ağlama ağlama. Sen ağlama. Daha şey geçti. Kestik lan. Daha hızlı kesmiş. 2 saniye daha hızlı. Herhalde ikinci süper attığımız için. A. Oy. A artı. Vay be. Bu arada artık sınavlar da yavaş yavaş bitiyor. Hatta bazılarınızın bitmiştir sanırım. Şuradan altınımızı alalım. Heh. Şimdi ikinci dünyaya doğru gidelim. Bu arada şey, sınav haftası ya. İşte size şans dilemek istiyorum. Benim sınavlar bitti. Bitmeyen kardeşlerimiz olabilir. Aha. Merhabalar.
I'm Mr. King Dice. I'm the gamest in the land.
Bu adam kayboluyor ya.
I never play.
Yalnız şarkı çok güzel değil mi ya?
Güzel güzel. Bak, hiç okumadım ama. Geldik ikinci adaya. Allah kahretsin. Bir abi, bu abilerle konuşalım. Siz abiler niye üzülüyorsunuz? Hiç berberler üçlüsünü işte berberlik üçlülerini tanıdın mı? İşte dördüncümüzü bulamazsak işte gene ses çıkartamayız. Diyor ki yani onu bul diyor. Nereden bulacağım oğlum ben? Şimdi kime girsek? Decimini Grace mi? Barones oğlum. Şeye sonra gireriz. Ne? Decimini'ye. Ulan zaten bundan sonraki video gene Cuphead olacak herhalde. Bilmiyorum. Allah Allah. Oğlum bunun expert hali daha kolay lan. Şaka değil. Ben oynadım bunun expert halini. Bunun expert hali net daha kolay bu arada. Ya tek yedi lan bu. O kadar kolay mı oğlum bu? Aga! Bizim smoke bomba ihtiyacımız lazım bu arada. Bu bu kadar kolay bir boss değildi oğlum bu Barones. <coughs> Dam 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 dam. Lan! Abi adam ateş atıyor. Ay. Bize nişan alıyor. Şerefsiz. Ne oluyor lan? Heh. Ha. Ha. Bu ne? Bu neydi şimdi? Abi kart da olmuyor. Heh, öl lan şey. Düşene de bir tekme bez vururuz. Kaç dakika? Benim içime sinmedi. Benim içime sinmedi hocam. B artı nedir? Bizim A artı almamız lazım. B olmaz. B hiçbir zaman olmaz. Runengan'a başka bir zaman yaparız ya. Ya da Runengan'ı da yapalım. Bakın. Dördüncü adam. Ya kardeşlerinin yanına gitsene kardeşim, sen burada ne yapıyorsun? Yürü git. Tamam, şu Runengan'ı yaparak şey alalım. Ne alalım? İşte neydi lan o? Smoke bomb, smoke bomb. Bu hangisiydi? Allah!
Ah. İki tane bastık ama. Oğlum öleceğim lan. Şimdiden iki canımız kaldı. Ne oldu? Adam tek yedi. Allah. Lan! Oğlum ölüyoruz. Burada da ölemeyim lan. Ölmem lan ben, dur. Sit. Allah. Yalnız aşağı aşağı. Abi cidden buraya mı öldüm lan ben? Yarısına gelmişiz bir de.
Here goes.
Baroness'i ölmedim, Kek niye ölmedim? Buraya öldüm ölecek şimdi. Nasıl bir... Çok... Ah! La! Abi shift çalışmadı. Ay ben niye bu şey değil bu arada, bunlar falan yapmıyorum he. Ben niye ölüyorum onu bile anlamadım şu an. Normalde ben buraya geçerim oğlum ya. Ne oldu bana? Gel. Aa bak. Kolay oğlum, bu kadar kolay. Az önce ben burada iki kalp yedim. Şaka gibi az önce ben burada iki kalp yedim ya. Aha. Aha. Ta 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 sahur. Abi. Anan. Tamam. Buraya geldik mi? Hatırlamıyorum. Aa! Büyücü abi sen de bir... Aha. 3 2. Adamı böyle yerlere. Ha? Garip garip şeyler uçuyorsun sen. Ah.
Bak burada da ölürsem. Tamam tamam tamam. Bak. Bu herifi tek atacağım. Ne oldu lan sosis adam? Sosis adamı böyle yerler. Ya. 1 1 5. Kaç. Bakayım nelerimiz var. Tamam tamam, şimdi smoke bomba almaya gidebiliriz. Onda bir sıkıntı yok. Hatta yeni bir charm falan da alalım. İki charm alalım. Welcome. Abi benim smoke bombum nerede? Bu ne lan? Abi smoke bomb yok. Ya var da biz mi takmadık? Abi smoke bombu almışız ya. 9 gün geçmiş, tabii ki de hatırlamamam normal. Bir de ben niye takmamışım ki bu charm'ı? Neyse. Bugünlük de bu kadar da. Yani Cuphead. Bugün işte Baroness Cagney işte bir de şu Run and Gun'ı yaptık. Müzeye geçtik. O kadar yani. Başka bir açıklaması yok. Güzel bir bölümdü. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.